Arbutin bitki kaynaklı bir aydınlatıcı bileşendir. Piyasada iki formu bulunur: alfa ve beta. E, formlar arasında kimyasal farklılıklar enzime bağlanma ve kullanma konforu gibi parametreleri etkilemektedir. Bilimsel çalışmalar alfa arbutinin beta'ya göre dokuz kat daha etkili olduğunu göstermektedir. Uygulamada alfa arbutin leke görünümünü hedefleyen bakımda tercih edilen formdur. Etkinliği ve toleransı nedeniyle formülasyonlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Ee, bağımsız olarak yapılan klinik e, ve laboratuvar çalışmalarında düzenli alfa arbutin kullanımının e, melanin e, görünümünü hedeflemede etkili olduğu, aynı zamanda ten eşitliğinde, aydınlık görünümde e, olumlu sonuçlar verdiği rapor edilmiştir. Bu çalışmalar farklı cilt tiplerinde iyi tolerans e, profiline işaret etmektedir. E, alfa arbutin melanin sentezinde anahtar rol oynayan tirozinaz enzimini hedef alır. Bu sayede fazla pigment üretiminin önüne geçilmesine yardımcı olur. Mevcut koyu görünümlerin daha eşit bir tona e, doğru desteklenmesini sağlar. Hidrokinon gibi sert çözümlerin aksine günlük bakıma uygun ve daha iyi tolere edilebilen bir seçenektir. Uygulama protokollerinde e, aşırı e, yüksek konsantrasyonların daha iyi sonuç e, garanti etmediği, aksine bakım konforunu olumsuz etkileyebileceği rapor edilmiş. Dolayısıyla uygulamada yüzde ikiye yakın formülasyonların etkinlik ile tolerans arasında dengeli e, bir çizgi sunduğu değerlendirilmektedir. Ayrıca e, niasinamid ile birlikte kullanımında yalnızca ton e, görünümüne bağlı değil, bariyer uyumunda ve kızarıklık konforunda da olumlu etkiler gösterdiği e, çalışmalar tarafından gösterilmiştir.